2014 yılının Mart ayında yapılması planlanan yerel seçimler öncesinde Muğla'nın Milas Belediyesi büyükşehir olacak Muğla ili için yeni yasaya uygun pilot uygulamaya başladı. Bu yıl üçüncüsünü yapacağı Uluslararası Milas Festivali'ni tüm ilçe, köy ve beldelerine yayarak festival süresini de 3 haftaya çıkardı. Milas Belediyesi Basın Halkla İlişkiler Sorumlusu Pelin Kara'nın verdiği bilgiye göre turizm sezonunun yoğun olduğu Ağustos ve Eylül aylarında Milas'tan dünyaya önemli bir tanıtım etkinliği olacak festival 21 Ağustos 14 Eylül tarihleri arasında gerçekleştirilecek. 2013 turizm sezonunun finali niteliğinde olması beklenilen festivalde ünlü Türk sanatçıları ve yazarları Haluk Levent, Nadide Sultan, Popstar Harun, İlhan Şeşen, Metin Uca, Kürşat Başar, Kurtalan Ekspresi, Hayko Cepkin, Ferhat Göçer, Mabel Matiz'in yanı sıra dünyaca ünlü Amerikalı soul rock sanatçısı Della Miles ve hala her yerde dinlenen Fairy Tale Peri Masalı adlı şarkısıyla 2009 Eurovision Şarkı Yarışması birincisi olan Norveçli Alexander Rybak da sahne alacak.